Asırlık sanat yolculuğumuzda Kültürel Hazinelerimiz başlıklı Olgunlaşma Akademi YouTube kanalımızda her hafta eğitime gönül vermiş, öğrenmekten asla vazgeçmeyen, kültürel hazinelerimizi geleceğe taşıyan, alanında uzman isimleri ağırlamaya devam ediyoruz. 12 Şubat 1934'te Tokat'ın Reşadiye ilçesinde doğan Türk Sanat Tarihi Profesörü, akademisyen ve yazar Nurhan Atasoy, Osmanlı ve İslami sanat tarihinde uzmanlaşmış, bu konularda akademik çalışmalar yapmış ve çeşitli eserler kaleme almıştır. Tarihe meraklı büyük babası Ali Rıza Atasoy'un üzerindeki etkisini gururla anlatıyor.
Benim büyük babam Tokat Reşadiye'sinde yetişmiş bir köyde yetişmiş bir şey. Ama o köy o kadar tuhaf bir köy ki oradan fevkalade çok entelektüel insan çıkmıştır. Profesör çıkmıştır. Ve ilk defa bir köyde kütüphane yapılmıştır. O da Reşadiye'nin bir köyünde, Kızılcaören köyünde. İşte büyük babamın babası İstanbul'a çalışmaya geliyor. Ve büyük babam da onun için İstanbul'da büyüyor ve İstanbul'da okuyor ama çok parlak bir öğrenci. Benim <laughs> gibi değil. Çok parlak bir öğrenci. Fakat imkanları çok kıt. Büyük babam anlatırdı. Yakıt yani ışık evde ya lamba yanacak. Evet. Ziyan olmasın diye Ayasofya'nın dibinde çalışırdım. Oradaki ışıktan faydalanmak için diyor. Düşünün, bu kadar kıt imkanlarla çalışmış. Daha sonra işte artık hepsini okumuş okumuş tıbbiyeye gelmiş. Tıbbiyede de çok parlak bir öğrenci. Ve bir burs alıyor. Paris'e gidiyor. Paris'te Kulak ve burun uzmanlığı yapıyor. Çok parlak bir insandı. Çok şahane bir insandı. Yani karakter bakımından da hani çok parlak bir öğrenci filan. Ama bunun yanında yani ben çok örnek aldım büyük babam. Kızılcaören köyünde bir önemli bir kişi daha doğuyor. Bu kişi Hasan isimli birisi. Bu İstanbul'a gidiyor ve İstanbul'da Yeniçeri oluyor. Akıllı bir adam. Yeniçerilikten sadrazamlığa yükselen nadir kişilerden biri. Sadrazam oluyor ve çok önemli görevlerde bulunuyor. Ve Osmanlı tarihi okuyanlar sadrazamların %90'ının idam edilerek hayatları sona eriyor. Fakat bu Hasan Paşa'nın, Sadrazam Hasan Paşa eceliyle ölüyor. Yani azlediliyor tabii. Hiçbir görev sonsuza kadar sürmez. Ve azledilerek ölüyor. Kendi eceliyle ölüyor. Bu bizim anne tarafından dedemiz oluyor. Hatta Reşadiye'de bir sempozyum yapıldı. Ailesi olarak da biz gittik. İşte konuşmalar yaptık. O devir sanatını filan anlattık. Sadrazam Hasan Paşa ya padişahın gönderdiği bir ferman, bunu bastırmış bu şeyde, bu sempozyumda. Osmanlı arşivinde bulunan bu fermanın bize de hepimize dağıttılar, hediye ettiler. İşte burada da benim dedem Hasan Paşa'nın, Hasan Paşa'ya yazılmış ferman var. Bu böyle bir şeye, böyle bir önemli kişinin torunu olan insanlar yalnız bunu anlatırlar. Ama Reşadiye'nin Kızılcaören köyünden geldiğini anlatmazlar. Ve kendi büyük babalarının da orada doğduğunu anlatmazlar. Orasını es geçerler. Halbuki benim bilhassa, bilhassa üzerinde durduğum bir konudur bu. Çünkü her yerden çok önemli kişiler çıkabilir.
Nurhan Atasoy'un öyküsü adeta bir sanat eseri gibi. Renkli, derin ve dokunaklı.
Nasıl geldim sanat tarihine? Ne yapacağımı çok iyi bilmiyordum. O sıralarda son sınıftaydım. Türk desenleri görüyorum filan. Çok ilgimi çekiyordu. Ablam dedi ki, Nurhan, üniversitede Edebiyat Fakültesinde sanat tarihi bölümü varmış dedi. O da Mışlı yani. Ha öyle mi? Peki. Mezun olduktan sonra hiç kimseye danışmadan bütün belgeler, üniversite kayıt belgelerimi tamamladım. Aldım koltuğumun altına, doğru İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesine gittim. Kayıt bürosu nerede dedim. Gösterdiler. Gittim oraya. Sanat tarihi bölümü var mı? Var. Tamam. Kaydımı yaptırdım. Ve öğrenci kaydoldum. Nereye gideceğiz? Şuraya gideceğiz. Gittik. İlk ders. Baktım etrafıma. 4 tane yeni öğrenci var. Kaydolmuş. Düşünebiliyor musunuz? Ne kadar mutlu, mutlu öğrenciler onlar. Hiç kimseyle paylaşmıyorlar bunu. Böyle bir mutlu bir eğitim şeyi oldu, süreci oldu. Ve tabii her şeyi sormak, okumak imkanı vardı. Merakımı tatmin etmek imkanı vardı. O zaman iyi öğrenci oluyorsunuz. Ben hiç de kötü öğrenci olmadım. Yaz aylarında sanat tarihi gezileri oluyordu. Seçilmiş öğrenciler, sanat tarihi öğrencileri ile öğretim üyelerinden oluşan küçük bir grup Anadolu'da araştırma gezisine çıkıyorduk. Minibüse binip bir şehirden bir şehre giderken orada maskaralıklar yapıyordum, konuşmalar yapıyordum. Gülüyorduk, eğleniyorduk. Ama saha araştırması yaptığımız zaman hocalara en faydalı olan kişi bendim.
Ve onun şeyini de, semeresini de eski tabirle, onun sonucunu da üniversite son sınıfta aldım. Çünkü beni asistan almak istedi hoca. Profesör Erdman asistan almak istedi. Sonra nasıl oluyor hayret ediyorum. Profesör Mazhar Şevket İpşiroğlu, o da almak istedi. Ve dekandı. Düşünebiliyor musunuz? Benim kadar böyle hiç de iyi olmayan bir öğrenci, lisede, ortaokulda tarihten ikmale kalan bir öğrenci, sanat tarihi bölümünde paylaşılamayan bir asistan oldu.
Nurhan Atasoy, kitaba ve kaynağa ulaşmanın zor olduğu yıllarda çıkıyor yola. Tek bir konu için aylarca süren seyahatleri sonrasında çalışmalarının kitaba dönüşmesi yıllar alıyor. İbrahim Paşa Sarayı, İznik Seramikleri, İpek, Derviş Çeyizi, Hasbahçe, Surname-i Hümayun ve birçok kitabı bir sanat tarihçisinin sadece geçmişi anlatan sayfalar olmadığını, aynı zamanda geleceği şekillendiren bir yolculuğu olduğunu ortaya koyuyor.
Sanat tarihi bölümünde girdiğim zaman benim ilk tanıdığım hocalar Mazhar Şevket İpşiroğlu Avrupa sanatı dersi verirdi. Sonradan yani kürsüsünde olduğum hoca. Sonra Profesör Kurt Erdman. Kurt Erdman İslam sanatı dersi verirdi. Oktay Aslanapa daha yeni doçent olmuş. Türk sanatı dersi verirdi. Ondan sonra henüz askerliğini yapmış, daha bitirmemişti Semavi Eyice. O da Bizans sanatı. Şimdi bizim böyle üç esas şey vardı. Türk İslam sanatı, Avrupa sanatı, Bizans sanatı. Bizans sanatı dersleri başlamamıştı. Çünkü Semavi Eyice askerdeymiş. İşte yabancı hoca da daha gelmemiş. Bu dördüncü şeyi, dördüncü sertifikayı, sertifika usulüydü. Dördüncü sertifikayı Edebiyat Fakültesinden istediğimiz bölümden alabilirdik. Ben klasik arkeoloji aldım. Çünkü klasik arkeoloji Avrupa sanatını ve kısmen Türk sanatını şey yaptığı, beslendiği bir alandır. Onu bildiğiniz zaman başka türlü, başka gözle bakarsınız. Mazhar Şevket İpşiroğlu Avrupa sanatında derslerinde bize görmeyi anlatmaya çalışıyordu. Yani bir resme bakarsanız, bir tabloya bakarsanız, görmeyi, ana temayı görmek, ondan sonra yavaş yavaş detaylara gitmek. Bunları öğretti. Yani tek başına kitap bilmem ne değil ama bunlar çok daha önemliydi. Şimdi hep bana diyorlar ki sizi takip eden şey var mı, gençler var mı? Benden çok daha parlak olanlar var. Mesela Baha Tanman, mimarlık tarihi, Türk mimarlık tarihinde fevkalade parlak bir isimdir. Çok bilgilidir. Çok kitap yazmıyor ama çok bilgilidir. Fevkalade bilgilidir ve çok iyi bir hocadır. Emekli oldu ama gene öğrenci yetiştirmeye devam ediyor. Strigowski diye bir sanat tarihçisi var ki hiç tanımadım. Ama onun bir makalesi var. Beni çok etkiledi ve onun makalesinin sonucunda, okumamın sonucunda ben çadır kitabı yaptım. Ben de o kadar merak ve şey uyandırdı. Sonra Şukin diye bir Rus asıllı sanat tarihçisi var. Minyatür çalışıyor. Çok kitabı var. Onun kitaplarını Fransızca'da yayınlar. Onun kitaplarını anlayacağım, onu okutacağım da çevirttireceğim diye çok ızdırap çektim. Ama benim için çok iyi bir örnekti. Divan-ı Lügat Türk'ü ben yayınlardan duyuyordum. Derken bir gün eski kitaplar sahaflarda dolaşırken bir kitapçıya girdim. O kitapçı da böyle çok kalabalık bir kitapçı değildi.
Meğerse fevkalade tanınmış bir kitapçıymış. Çok tanınmış bir sahafmış. Ben gittim, şeyi görünce Divan Lügat-ı Türk'ü, ay dedim ne kadar iyi, ben bunu alayım dedim. Bir cildi eksikti. Ama adam dedi ki ne yapacaksın kızım dedi. İmtihana çekiyor adam. Meğerse her şey geleni imtihana çekermiş. O ondan faydalanı anlayacak mı, anlamayacak mı? Ona göre kitabı satıyor. Böyle eskiden böyle adamlar vardı. Onlar da çok şey öğretirdi. Hocalık yapardı. Şimdi beni de sorguladı, sorguladı. Ne olur kitabı satsın bana. Sonra bana peki dedi, sana satıyorum dedi. Ve böylece kitabı aldım. Öyle hiç kimsede de yok kitap. Divan Lügat-ı Türk'ü adlı esere sahip olmam çok beni heyecanlandırdı. Ve bütün içindeki giyimle ilgili terimleri, maddeleri hepsini fişledim. Onları alfabetik sıraya dizdim ve onları tekrar o fişlediklerimi Varka ve Gülşah adlı 13. yüzyıl eserindeki kıyafetlerle karşılaştırdım. Nasıl uyuyor mu, uymuyor mu, eklenti ne var? Onları öyle değerlendirdim. Bu değerlendirdiğim çalışmayı da bir makale halinde bastırdım. Bu bence de değerli bir makale oldu. Çünkü 13. yüzyıl yahut 11. yüzyıl kıyafeti ile ilgili önemli bilgiler veriyor bize. Çok sevdiğim değil. Kitaplarım Osmanlı çadırları. İpek. İpek çok uzun sürdü. Ama gerçekten kitap olarak da çok güzel oldu. İznik kitabı. Sonra Osmanlı kültürünün Avrupa'ya etkisi.
Yansıması. Etkisi demedik, alınmasınlar diye yansıması dedik. Daha kibar.
Osmanlı minyatür sanatı onun kaleminde hayat bulmuş ve bu sanatın zenginliği onun titiz araştırmaları sayesinde gün yüzüne çıkmıştır. Türk çini sanatının inceliklerini, İslam sanatının estetik zenginliklerini yakalamış bir göz olarak her eseri bir dönemin soluksuz anlatımı, her kitap bir sanat tarihçisinin kalp atışları.
Aslına bakarsanız İbrahim Paşa Sarayı kitabı. İbrahim Paşa Sarayı kitabı benim ilk defa minyatürlerin belgesel, görsel belgesel değeri olduğunu gösterebildiğim kitaptır. Nasıl bir şey? Matrakçı Nasuh'un İstanbul şeyi var ya, İstanbul tasviri var. O tasvirin bir detayı hipodromu gösterir bir kısmında. Bakarsanız detaya, onun bir yanında da bir bina görülür. Bu binanın ne olduğu hakkında çok çeşitli şeyler iddia edilmiştir. Ben buna baktım ve İbrahim Paşa Sarayı'nı zaten daha önce çok çalışmıştım. Bu İbrahim Paşa Sarayı dedim. Ve benim gibi, benim iddiamda bulunan Çetintaş vardı. Bir mimar. Hiç kendisini tanımadım. Fakat o kadar uğraşmış ki bu binanın İbrahim Paşa Sarayı olduğuna. Fakat onun karşısında da birçok önemli isimler bu İbrahim Paşa Sarayı değildir, yıkılsın, yıkılsına uğraşmışlar. Bu mücadeleleri ben gördüm. Ve ben de bu arada bu İbrahim Paşa Sarayı'dır diye çalışmaya devam ediyorum. Bu minyatürlerde kırmızı direkler gördüm. Ama minyatürleri okumayı bilmek lazım. Yani minyatürcü bir binayı nasıl gösterir? Gösteremediği şeyi nasıl çevirir de gösterir? Bunları iyi bilmek lazım. Yani İbrahim minyatürleri okuyup da onlardan bir şey çıkarmak o kadar kolay iş değildir.
Matrakçı Nasuh. Allah Allah. Bunlar benim asistanlığım zamanında benim hocamın çok sevdiği kitaplardı. Ve bana şunu getir derdi kütüphaneden. <laughs> Getirirdim. Onu çok böyle böyle kucağımda tuttuğum Matrakçı Nasuh kitabını özellikle böyle böyle tuttuğum bir kitaptı. Çok hayrandım ama hocamın yanında ağzımı açıp hiçbir şey söylemezdim. Hocam artık bu dünyadan ayrıldıktan sonra benim o kitaba sevgim bakiydi. Ne zaman üniversite kütüphanesine gitsem o kitaba bakardım ve bir de Matrakçı Nasuh'un kitabına bakardım. Karamemi'ye. Karamemi'nin kitabı. Yani o kadar kitap, onlar hakkında kitap yapmak isterdim ki ama bunu tasavvur bile etmeye cesaretim yoktu. Hayal etmeye bile cesaretim yoktu. Ama resimlerini almıştım hepsinin. Görüntülerini almıştım. Onları çalıştım, senelerce çalıştım. Bilgisayarım artık yüklene yüklene görüntüyü iflas etti. Bir tane daha makine şey aldım, bilgisayar aldım. Fakat hiçbir zaman bu sevgim ve gayretim bitmedi. Ondan sonra birdenbire benim bu aşkımı gören Şahin Lokman, onun oğlu da şimdi onun yolunda Lokman, Ufuk yok, Ufuk Şahin. Dediler biz bu kitapları yaparız sana. Çıldırdım tabii. Ondan sonra çıktı kitaplar. Ya ortaya kendileri çıktı. Ve bunlar da basıldı. Bir de üstelik bunların tasarımcısı da harika bir tasarımcı. Ona hiç karışmadım. Çünkü o inanılmaz güzel tasarımlarını yaptı. Çok sevdim kitapları. Ama Karamemi kitabı yerinden kalkmayan bir kitap oldu. Benim çalışmamdan ötürü. Kitap çok büyüktü. Ama benim bu büyük olmasının sebebi içindeki şeyler, İçindeki çiçek resimlerinin çokluğu. Onları ben bilgisayar olmasa o kadar geniş çalışamazdım. Mesela koltuk denilen uzun şeritler halindeki şeritlerin içindeki mini şeyler, resimler, çiçek resimleri. Mesela gül resimleri, onları ayırıyorum ben mini şeyde, bilgisayarda. Güllü olanlar, laleli olanlar, şunu olanlar, bununla olanlar ve mukayese ediyorum. Acaba kopya mı yapıyor bir tane bir koltuk? Tekrar tekrar aynı şeyi mi yapıyor bu adam? Nasıl yapıyor, nasıl çalışıyor? Bunu görmek için deli gibi çalıştım. Yani bunu akıllı akıllı işi değildi. Onları yan yana koyduğun zaman kitap da bir garip oluyor ama tasarımcı bunu şahane bir şekilde yaptı. Fakat kitap büyüdükçe büyüdü. İşte size göstereyim. Bu eserin orijinal tıpkı basımı. Tıpkı basımında bir kere bütün sayfalar gördüğünüz gibi şeyle süslemeli. Bütün bu sayfalar, onlar nasıl karşılaştırdım. Bakın koltuk dediğimde şunlar. Bunlar kaç tane? 1500 tane. O 1500 taneyi hepsini kesip yapıştırdım. Yani siz anlarsınız şeyden, bilgisayardan. Bunları yanına klasife ettim. Bunları yan yana getirdim. Yani hakikaten bu akıllının yapacağı iş değildi. İşte bizde Allah'a bin şükür delilik var. Yaptık.
Türkiye'nin yetiştirdiği sanat tarihi araştırmacıları arasında ilk sıralarda yer alan Profesör Doktor Nurhan Atasoy, 1950'lerde başladığı çalışmalarını ilk günden bugüne aynı titizlikle sürdürmeye devam ediyor.
Onun için kitapsız bir şey yapamazsınız. Onun için arttırmaya çalışın inşallah. Olgunlaşma çok güzel, temiz işler yapıyor. Güzel işler yapıyorsunuz. Daha da güzel işler yapacaksınız. Geçmişte beğendiğiniz şeyleri bugünün şartlarında rahat kullanılabilecek objeler yapmanız lazım.
Bugün rahatça kullanılacak şeyler yapmanız lazım. O kadar güzel şeyler yapın ki onlar atılmaya kıyılmasın, saklansın, gelecek kuşaklara kadar gitsin.
Atasoy'un sanat tutkusu ve mücadele dolu kariyeri, izleyicilere sadece bir sanat tarihçisi değil, aynı zamanda bir kültür elçisi ve öncü bir araştırmacının hikayesini sunuyor. Atasoy'un kaleminden çıkan eserler, sanatın ve kültürün izlerini sürmek isteyenlere de bir rehber niteliği taşıyor.